Peki botoksu yapınca nelere dikkat etmemiz lazım?
Gerçekten.
Yapmamamız gereken ya da ne zaman neyi yapmalıyız?
Botoksla ilgili gerçekten bence çok güzel bir soru. Botoks bizden çıktıktan sonra, bizim yanımıza çıkan danışanlardan sonra saunaya gidenler var, güneşlenenler var, yüzüstü yatanlar var, masaja gidenler var.
Hı hı. O hepsi, o hepsi.
Bütün bunların hepsi botoksun düşmanı <laughs> duranlar.
Baş aşağı duranlar olmamalı diye değil mi?
Evet.
Spora da benim bildiğim gidilmiyor ya da, e, işte yüzümüzü çok aşağıya sarktıracak bir hareketler yapmamak gerekiyor.
Evet, evet. Metabolizmayı arttırdığı için. Kesinlikle öyle. Çünkü botokstan sonra bizim dikkat etmemiz gereken şey yaptığımız noktada botoksun kalmasıdır.
Hmm.
Botoksun yayılım çapı normalde bir buçuk santim civarındadır. Yapmış olduğunuz noktadan çap olarak bir buçuk santimlik bir çap yaparsanız yayılım noktası bu kadardır.
Hı hı.
Biz alnı ona göre böleriz. Kaş arasını, göz çevresini ona göre böleriz. Eğer kişi benden çıktıktan sonra spor yaparsa, çok ciddi bir spor yaparsa, çok terlerse oradaki dolaşım artacağından dolayı difüzyon çapı artabilir. Yüzüstü yatarsa, oraya baskı uygularsa, masaj yaparsa veya çok öne eğilirse veya bu şekilde kalırsa orada ciddi problem yaşayabiliyoruz. Çünkü o zaman göz kapağının düşmesinden tutun da yüzde asimetrilere kadar ciddi komplikasyonlar yaşayabiliyoruz.
Hmm.
Peki botokstan sonra ne yapmayalım? Hani bunu korumak amaçlı ne olsun? Kişi gerçekten botokstan sonra ilk dört saat, ama olursa yirmi dört saat bizim için ideal süre, yirmi dört saatlik süre içerisinde yüzüstü uyumasın. Oraya basınç oluşturacak herhangi bir etkiye maruz kalmasın.
Hmm.
Veyahut da çok sıcak, evet önermiyoruz onların tamamını kesinlikle.
Cilt bakımına falan da gidilmesin yirmi dört saat değil mi?
Ve enjeksiyonla ilgili kısımlarda bazen kızarıklıklar, hafif böyle alerji tabloları ortaya çıkabilir. Bu tür durumlarda da mutlaka bizi bilgilendirsin.
Peki botoks uygulaması, evet kırışıklıklara çok iyi geliyor. Fakat başka diğer cilt sorunlarını gidermede, e, uygulanan bir uygulama mı?
Aslında botoksun gerçekten kozmetik olarak ciddi anlamda faydasını görüyoruz. Ve bütün bunların yanında diğer bütün tedavileri ayırarak botoksu başka bir yere koyabiliriz. Çünkü etkinlik anında ortaya çıkıyor.
Hmm.
Bir gün sonra botoksun etkilerini, yüzün aydınlanmasını, o kırışıklıkların gittikten sonra o ifadenin değişikliğini çok güzel görebiliyoruz. Botoks kozmetik olarak uygulanıyor ya, başka bir şekilde tedavi anlamında masseter botoksu duymuşsundur belki de. Çiğneme botoks dediğimiz botokstur bu.
Hı. Evet, yani öyle deyince daha, <laughs> daha iyi anlıyorum.
<laughs> Glabellalar, massetterler falan hepsi bir arada.
<laughs> Evet. Diş sıkmada değil mi?
Evet, diş gıcırdatma için.
Evet, benim öyle bir sorunum olmadığı için ama biliyorum arkadaşlarımdan da.
Harika. Gerçekten diş sıkmayla ilgili kişiler ciddi anlamda konforsuzluk yaşarlar hayatlarında.
Hmm.
Bir kere gerçekten mesela günlük hayatında sen dişini sıkıyorsundur ama bu sana yetmiyordur. Bir de geceleri de dişini sıkıyorsundur.
Evet, evet, gece daha sorunlu.
Kişilerin ağızlarına baktığımızda muayene sırasında o yanak tarafında ince bir halka, bir, bir hat görürüz. O oradan e, dişini sıktığını anlayabiliyoruz.
Hmm.
Bir de diş yüzeylerindeki o pürüzler gittikçe düzleşmeye başlar. Yani o girintili çıkıntılı kısımlar daha düz bir diş yapısı. O zaman anlıyoruz ki kişi geceleri dişlerini sıkıyor. Tam o noktada botoksun ciddi anlamda faydası var.
Ve masetter botoks dediğimiz botoksta o bir de kozmetik anlamda da çok faydası vardır masetterin. Köşeli bir çene yapısındansa daha sivri bir çene, evet.
Ha evet, değil mi? Daha sivri, evet doğru.
Yani
Sıktıkça şuradaki kemikler herhalde dışarı doğru genişliyor.
evet, evet, evet. Kas yapısı hipertrofi oluyor, büyüyor ve büyüyen kas yapısıyla beraber köşeli bir köşeli bir çene yapısına sahip oluyor.
Hmm. Evet doğru, kas demek daha doğru.
Biz botoksu, masetter botoksunu düzenli yaptığımızda çok daha güzel kozmetik görüntü elde ediyoruz.
Hmm.
Birinci avantajı o, ikinci avantajı da yani tedavi etmiş oluyorsun kişiyi. Geceleri düşünsenize orada bu şekilde dişlerini sıkıp e, uyanan biri bir kere uykusunu alamamış olacak. E, sürekli belki gece gergin yatıyor olacak. Yani bütün bunların hepsinde ciddi anlamda fayda sağlamış olur.
Normalde hep böyle karıştırılır. Bize de böyle yorum yazıyorlar. Botoksunu yaptırmışsın ya da işte dolgu, aslında bilmiyor hangisini kastettiğini.
Evet.
E, bu gülme çizgilerimiz dediğimiz.
Bravo, evet, aynen doğru.
<laughs> E, buralarda dolgu mu, botoks mu?
Burada eğer çok derin kırışıklıklara sahipseniz ve gerçekten pasif kırışıklıklarsa, hani mimiklerle hiç alakası yok, siz durduğunuzda bile o kırışıklıklar mevcutsa botoksla beraber dolguyu uygulayabiliyoruz.
Ha, beraber de uygulayabiliyorsunuz.
Ama asıl, evet, evet, asıl aslında orada mesela dolguyu uygulamak daha mantıklı olur. Ama botoksu böyle biraz daha ince çizgilerde, ince kırışıklıklarda çok güzel efektif sonuçlar alırız.
Bir de çok önemli bir sorun daha var, terleme sorunu. Bunda da botoksu çok duyuyoruz.
Evet.
Ee, bunda ne gibi, nerelere yapılıyor, nasıl etki ediyor botoks?
Burada gerçekten ter bezleriyle ilgili kısımda oldukça efektif ve güzel sonuçlar alabiliyoruz. Koltuk altı botoksu işte bu tam olarak.
Hmm.
Aynı zamanda avuç içi çok terleyenler, ayak, evet, ayak tabanları çok terleyenler için de aynı şekilde botoks yapılıyor.
Evet, değil mi? Oo. Ayak altına da yapılıyor mu botoks? Wow.
<laughs> Biraz ağrılı bir işlem olabilir. Orada lokal anestezi düzgün yapmak lazım.
Hmm.
Böylelikle kişinin konforlu geçirmesini sağlamak lazım seansı. Ciddi anlamda faydası olur. Kimlerde oluyor bu? Tiroid hastalarında oluyor veya çok heyecanlı kişilerde oluyor.
Evet.
Taşikardisi olanlarda böyle bir şey olabiliyor.
Hı hı.
Ellerde, ayaklarda titremeler olabiliyor. Bütün bunların hepsine botoksla bin derde deva gibi geliyor, değil mi?
Evet ya, çok enteresan değil mi?
<laughs> Evet.
Ee, peki hangi sıklıklarda botoksu yaptırmamız gerekiyor?
Botoks aslında üç ila altı aylık sürelerde tekrar edilmesi gereken bir şey. Ama bunu bir yılda yaptırsanız da geç kalmış olmazsınız. Ama üç aydan önce yaptırmamanızı kesinlikle öneriyoruz.
Hmm.
Bahsettiğim direnç öyküsünden dolayı. Ama bir yılda da yaptıran var, bir buçuk yılda da yaptıran var ama ideal aralık üç ile altı aydır. O dinamik ışıkta, evet.
üç ile altı ay arasında. Hocam dedin ki benim bir stilim var botoks yaparken. Bu stil her doktora göre değişiyor mu? Yoksa klasik böyle belli noktalar var mı? Yüzün hangi noktalarına botoks uyguluyorsunuz?
E, kesinlikle her doktorun mutlaka kendine göre bir tarzı var. Aslında standart bir tedavi gibi görünüyor botoks ama kişiye göre değişiyor.
Hmm.
Aslında mesela sizin ihtiyacınız olan neyse o botoksu ona göre yapmak lazım. Hani derseniz ki bana botoks yapalım ama mimiklerim de dursun, o zaman sizin için Hollywood botoksu en idealdir.
Hollywood botoksu nedir? Ne farkı var normal botokstan?
Diğer botokslardan daha farklı olarak doz olarak daha düşük dozlarla ve biraz daha yaygın yaptığımız botokslardan bir tanesidir.
Hmm.
Çok güçlü olarak kaslar inhibe olmaz ve hareketlerle beraber mimiklerinizi taşırsınız ama ince çizgilerinizi kaybetmiş oluruz. Bence bu da sihirli bir cümle gibi geliyor bana Hollywood botoksunda.
Hmm. Evet, ben evet bu bana daha uygun geldi.
<laughs>
Peki mesela işte alnı botoks yapmak, göz çevresini bırakmak ya da işte göz çevresi hastayı rahatsız ediyorsa ona biraz yapmak, alnı hiç yapmamak, böyle şeyler de mümkün mü botoksta?
Kesinlikle. Aslında tüm yüz protokol dediğimiz bir protokolümüz var. Bu protokolde alın, kaş arası ve göz kenarındaki o kaz ayaklarından bahsediyoruz.
Heh, evet. Hı hı.
Üçlü bir protokol. Bazen de bunny lines dediğimiz burun üzerindeki o tavşan çizgileri dediğimiz halka arasında çizgi...
O nedir hocam?
<laughs> Hafif şu, <laughs> şu kısımlarda biliyorsunuz.
<chuckles> O ben kaçırmışım onu. <chuckles> Ha evet, şurada bir şey oluyor.
Evet. Aha, ince çizgiler ama bazen de yakışabiliyor.
Doğru, tamam. Ha evet.
Tabii tüm yüz yaptıktan sonra her şey tamamıyla kilitlendi. Botoksla ilgili hiç mimik ortaya çıkmıyor. Şurada mimikler ortaya çıkıyorsa o biraz daha tuhaf bir görüntü oluyor. Ben onu da ekliyorum mutlaka protokole. Hollywood botoksundaysa çok ince ufak şeylerle, dozlarla botoksumuzu tamamlıyoruz.
Çünkü bazı insanlar bayağı mimikli konuşuyorlar.
Evet.
Ee, orada da yapılabiliyor mu yoksa orası dolguya mı giriyor?
Burası botoksun çok güzel tedavi edici alanlarından bir tanesi.
Hmm.
Gülerken eğer diş etleriniz de görünüyorsa, bundan da çok rahatsızsanız tam da oraya, e, burnun her iki tarafına laterallerine ufak ince iki tane botoksla çok güzel bir etki yaratabiliyoruz.
Ha evet, doğru, bu da var, doğru, evet.
Birazcık üst taraftaki dudak kısmı aşağıya doğru iniyor. Böylelikle o çizgiyi daha az görülür hale getirebiliyoruz.
Ne güzel ya, böyle güzel, e, uygulamaları yaptırmaya o zaman devam edeceğiz. Korkmayın botokstan diyoruz. Teşekkür ederiz hocam bugünkü konumuz için ve kıymetli bilgilerin için.